Avrupa'dan Nasıl İşler'e hoş geldiniz. Bugün döner dükkanındayım. Soruyorum hemen. İbrahim abi, döner dükkanında nasıl işler?
Merhabalar. İşler şu anda yavaş yavaş iyi. Yani koronadan önce daha iyiydi. Korona daha kötüydü. Koronada aşağı yukarı yüzde yetmiş, yüzde seksen işler düştü.
yüzde seksen dediğin çok büyük bir rakam.
Ya ya bayağı büyük. Çoğu dükkanlar kapandı zaten, kapalıydı. Yine bizimki açıktı.
Peki nasıl ayakta kaldın? yüzde yirmi çalışarak ayakta kalmak birazcık zor.
Yani sonuçta burada devlet destek verdi, yardım etti korona döneminde falan. Yani geçen dönemin gelirine göre falan.
Hı hı.
Ondan dolayı kiralarımızı ödedi. Yani sigortaları ödedi.
Büyük şans. Hı hı.
Ondan dolayı toparladık. İlk dönemler bayağı kötüydü. Sonra düzeldi. Yavaş yavaş şimdi biraz daha iyi. Tabii koronadan önceki gibi değil. Şimdi bir toparlama var. Bakalım, umarım her şey düzelir.
Bu işte olduğun için mutlu musun? Yani kaç yıldır yapıyorsun bu işi İbrahim abi?
İşi aşağı yukarı on beş senedir yapıyorum. Yani şimdiye kadar herhangi bir sorun yok. Bayağı da mutluyum.
Nasıl başladın peki?
Ee, ilk geldiğim dönemlerde falan iki bin dörtte geldim ben Almanya. Bir arkadaşım yanına gidip geliyordum. İşte kendisi dükkanı sattığını söyledi falan. Ben almak istedim söyledim. Tamam dedi. Ama işi bilmiyordum tabii. İşte aldım, beraber çalıştık. Bir ay falan işi öğrendim. Sonra devraldım, devam ettim.
De on beş yıldır da gidiyor öyle.
on beş yılda gidiyor öyle.
Peki bu dönemde nasıl deneyimlerin var? Mesela örnek vereyim. En çok müşterin Türkler mi yoksa yabancılarda, Almanlarda var mı?
Yani şu anda bizim müşterinin yüzde sekseni aşağı Almanlar.
Almanlar.
Tabii yabancılar da geliyor ama burada bürolar olduğu için genelde.
Hı hı.
Ben mesela dükkanın olduğu bölge hem Bahnhof bir de işte Messe var.
Hı hı. Hı hı.
Oteller var. Genelde Almanlar.
Ya burada fuar alanı var. Onun dışında önemli bir Westbahnhof dediğimiz önemli bir e, tren istasyonu burası.
Evet.
O yüzden çok fazla insan gelip gidiyor.
Tren istasyonu, evet.
İbrahim abi, senin de bundan dolayı da büyük şansın var tabii.
Turistlerimiz var. <laughs> Yani
Çok doğru bir yerde konumlanmışsın.
evet. Aynen. Evet.
Kaç metrekare şu an döner dükkanı?
Döner dükkanım on, on metrekare ama bahçemiz var.
Hı hı.
Yani bir, bir otuz kişi oturacak.
Kaç, kaç çalışanın var?
üç çalışan var.
üç çalışan, on metrekare.
Evet.
Müthiş. Peki sana çok güzel bir soruyla geliyorum ki bu soruyu herkese sorduk genelde. Döneri Türkiye'de mi tercih edersin, Almanya'da mı?
Türkiye'de tercih ederim.
Neden?
Çünkü oranın e, dönerleri genelde natur. Yani ben ya buradaki genelde hep e, baharat.
Buradaki natürel değil mi?
Yani etlerden fark ediyor, değişik.
Baharatlı.
Bizim memleketin başkadır biliyorsun.
Hı hı. Peki burada ne yok? Şimdi ben de Türkiye'deki döneri daha çok seviyorum açıkçası. Buradaki farklılık nedir? Yani baharatlar farklı diyorsun.
Baharatlardan, etlerden, yani burada kuyruk yağı yok, evet.
Kuyruk yağı kullanamıyoruz değil mi? Kuyruk yağı yasak. Hı hı.
Yani genelde Türkiye'de biliyorsun hayvanlar direkt işte insanlar kesiyor, baharata gerek yok. Direkt döner takıp satıyorlar.
Doğru. Peki kendi dönerini kendin mi takıyorsun?
Yok, ben fabrikadan alıyorum.
Fa- he, anladım. Doğru. Burada fabrikalar yapıyorlar, dağıtıyorlar genel olarak.
Fabrikalar yapıyor. Hazır getir bırakıyor, biz direkt satış.
Peki bütün dönerlerin hepsi aynı mı yoksa farklı fabrikalar var mı?
Yani genelde aynı, baharatları farklı. Değişik ya da istediğin ete bağlı.
Baharatlar farklı.
Mesela dana hindi karışık oluyor. Sade hindi olabiliyor. Sade dana olabiliyor.
Doğru. Tavuk olabiliyor galiba. Tavuk da var.
Tavuk olabiliyor. Kıyma döner var.
Peki böyle çok fabrika var mı yoksa birkaç tane mi Almanya'da?
Yani s- Bildiğim kadarıyla sadece bizim bölgede, yaşadığım bir Hessen'de yüze yakın döner prodüksiyonu var ya, fabrikası var.
Hessen'de yüz tane. Ya yüz tane döner fabrikası ne kadar çok döner dükkanı olduğunu gösteriyor esasında.
Aynen.
Peki bunların hepsi iş yapıyor mu sence?
Yani yapmasa kapatırlar.
Açılmaz diyorsun değil mi?
Yapar yani, evet.
Kolay bir iş mi peki döner dükkanı açmak?
Ya kolay normalde iyi bir yer bulsan, yani güzel bir ortam ya da bölgesi güzel falansa yani bir sıkıntı yok.
Hı hı. Herkes açabilir mi peki?
Şartlar yerine tabii ki.
Ben döner dükkanı açacağım.
Aynen.
Bir eğitim eğitim bir şey.
Yani burada oturumumuz varsa, çalışma oturumunuz varsa, yani pasaportunuz varsa rahat bir şekilde açabilirsiniz.
Hı.
Herhangi bir sıkıntı yok.
Açabilirsin.
Sadece şartları yerine getireceksiniz.
Evet.
Buna da Ordnungsamt bakıyor.
<laughs> Doğru.
Yani bizim de Türkiye karşılığı Sağlık Bakanlığı.
Sağlık Bakanlığı bakıyor.
Evet. Yani sonuçta müsaade gidip alıyorsun. Yerdim.
Kararı zaten her şey Sağlık Bakanlığı veriyor.
Aynen.
Peki içindeki maddeler diyorsun ya sen baharatlar. Bütün dönercilerdeki e, baharatlar farklı mı oluyor? Senin bir özel bir şeyin var mı? Bir sosun var mı?
Benim var. Mesela ben de var bir sürü çeşit var. Mesela ben denemişim. İşte diyorum özellikle şu şu döner gelsin diyorum ya da bu baharatlardan dolayı fazla ağır olmasın ya da fazla soya olmasın. Bir sürü baharat çeşitleri giriyor.
Hı hı.
Ona göre yapabiliyorlar ya.
Anladım. İbrahim abi benim anlamadığım yalnız dönerle alakalı iki tane şey var. Birincisi dönerle içine peynir koyup bir menü yapıyorsunuz. Onu daha yemedim. Merak ediyorum yiyeceğim ama lahmacunun içine döner koyma fikri sence nasıl çıkmış olabilir?
Da güzel de olmuş. Gayet iyi de gidiyor ya.
Güzel olmuş da ama ben lahmacun lahmacun olarak yemeyi seviyorum. Bir de içine döner koyduğun zaman
Ne ben de öyle ama şimdi onun işte beraber yaptığın zaman daha güzel oluyor.
evet yani bir lahmacun döner dürüm yaptığın zaman üç dört gün yiyebileceğin kadar büyük bir şey çıkıyor zaten.
<laughs> Baya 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 büyük.
<laughs>
İşte buradakiler o şekilde diyor. Dönerli. Tabii dönersiz yiyenler de var salatayla beraber falan.
Hmm.
Hani dürüm şeklinde.
Vegan da var değil mi? Vegan döner de var sende.
Vegan, vegetarian döner de var bende. He, vegan yani sebzeyle, nohutlu, falafel diyor işte ona.
Vegetarian dedin ya sebzeyle yaptın öyle bir. Hı. Falan. Hı hı.
Ya da salata ve peynirli oluyor.
Hı hı.
İşte çorba falan var.
Ne kadar satıyorsun? Günde kaç kilo satıyorsun İbrahim abi?
Yani şu anda kırk elli kilo satıyoruz.
Hı hı.
E, koronadan önce yetmiş seksen kiloya çıkmıştık.
Ne zaman çıkarız tekrar o aşamaya gelir sence?
İşte şu anda bakalım, umarım bu kriz geçerse ya da savaş biterse, korona azalırsa fiyatlar da bayağı pahalaştı.
Kriz. Fiyatlar çok pahalandı çünkü. Ben geldiğimde dört buçuk beş euro arasıydı.
Evet.
Şimdi altı yediye doğru çıktı.
Doğrudur. Daha da yükselecek.
Daha da çıkacak değil mi böyle?
Evet, çünkü her şey pahalaştı.
Doğru. Bir de galiba bu hayvan kesimi ve hayvan şeyinle alakalı da birazcık e, sıkıntı var.
Sıkıntı var. Doğru diyorsun.
Hem az var hem de iklim koşullarından dolayı da çok fazla hayvanlar da üretmek ve hayvanlar çiftlik kurulmasını da istemiyor Almanya. Peki en çok nasıl döner satıyorsun? Bir de içine çünkü sos koyuyorsun değil mi? Yoğurtlu. Nasıl satıyorsun en çok?
En çok soslu gidiyor. Yoğurt sos, sarımsak. İki çeşit var zaten bizde. Yoğurtlu bir de sarımsaklı.
Hı hı.
Genelde sarımsaklı daha çok gidiyor. Herhalde koronadan dolayı. Hani sarımsağın iyi olduğu için ya.
Sarımsaklı. He.
Soslu da gidiyor ama çok az.
Peki ne kadar çalışıyorsun? Günde kaç saat çalışıyorsun?
Günde aşağı yukarı altı yedi saat çalışıyorum.
altı yedi saat çalışıyorsun.
Hafta sonları çalışmıyorum. Yani mümkün olduğu kadar aileme zaman ayırıyorum.
Çok güzel. E, aileye zaman ayırmak bu işte zor diyorlardı.
Bizim işler biraz ağır.
Sen ayırıyorsun. Tebrik ederim.
Doğru. Mesela genelde biliyorum arkadaşlar on on iki saat çalışanlar var.
Çalışıyorlar tabii.
Pek aileye zaman ayırmıyorlar ama ben mümkün olduğu kadar ayırmaya çalışıyorum.
Anladım.
Ondan dolayı işte on beş yıldır bu işi yapıyorum. Hiç sıkılmadan seve seve devam ediyorum.
Hı hı. Peki senin gibi böyle on metrekarelik bir dönerci dükkanı açan birisi ailesini yeterince geçindirebilir mi? Rahat eder mi yani?
Yani işler iyiyse mesela biz şu anda üç Arkadaşlar üç dört kişi çalışıyoruz. İşte üç dört aylık geçinebiliriz. Demek ki yetiyor.
Hı hı.
Yani rahatlıkla geçinebilir.
Anladım.
Hatta para da artırabilir, ev de alabilir.
Her şeyi yapabilir.
<laughs> Yani yapabilir tabii.
<laughs> Çok iyi.
Ama yer çok önemli. Satışa bağlı.
Yer çok önemli. Doğru.
İyi ve he,
Senin yerin nerede? Yer demişken reklamı da yapalım birazcık.
benim yerim e, Westbahnhof'ta, Imbiss West. Yani yerim de çok güzel.
Imbiss West.
Konumu güzel olduğu için.
Westbahnhof Frankfurt.
Evet. <laughs>
<laughs> Çok güzel. O zaman bütün günün çok yoğun bir şekilde geçiyor. Ben geçerken görüyorum zaten bazen.
Yani
Çünkü evime yakın bir yerde. Ee, bayağı önün kalabalık oluyor öğlen saatlerinde.
yani evet.
Hareketli oluyor. Büyük artı.
Ayaküstü yer olduğu için işte tren istasyonu olduğu için genelde işte fuarın olduğu yer gelen giden.
Evet.
Genelde fuar olduğu zaman çok bayağı
Yakında bir de galiba buralar daha da gelişecekmiş ve genel bütün o tren istasyonunun daha çok trenleri buradan geçecekmiş.
durdu. Şimdi burada tadilat var. Tadilat biterse normalde bu sene değişecekti.
Tadilat. İşler büyüyor yani.
Ee, yani işler büyüyecek ama ertelediler. Herhalde krizden dolayı ya da yetersiz kaldı.
Bak adam lazım olursa ben buradayım İbrahim abi.
Seve seve.
Severim. Döner de severim.
Hiç sorun değil. <laughs> Seve seve.
<laughs> Lahmacun da severim. Çok iyi yerim. Ben iyi yerim yani. O konularda şey yaparız.
Her zaman beklerim. Buradasın zaten.
Sağ ol.
Gelip yiyorsun.
<laughs> Anladığım kadarıyla döner işi iyi bir iş. Nasıl işler desem
Gayet iyi.
gayet iyi diyorsun.
Gayet iyi.
O zaman süper. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.